Konuğumuz var bu bölümde Batı Trakya'daki Türk Müslüman varlığı, Türk varlığı yüzyıllara dayanıyor bilindiği gibi. yüz elli bin Türk o bölgede yaşıyor ama sistematik bir baskıya da maruz kalıyorlar. Özellikle son yıllarda, uzun bir yıllardır ama son yıllarda o baskının şiddeti de artmış durumda. İşte bu konuyu, nedenlerini konuşacağız. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanı Abdullah Eren canlı yayın konuğumuz. Sayın Eren, hoş geldiniz T V'de canlı yayına.
Hoş bulduk Gökhan Bey. Hayırlı günler diliyorum. Sağ olun.
Teşekkürler. Ee, sistematik bir baskıdan e, bahsediyoruz, gözlemliyoruz daha doğrusu. Atina'nın yok saydığı hükümler var. İşte Atina Anlaşması bunlardan biri, Lozan Anlaşması bunlardan biri. Farklı alanlarda baskılar var. O baskının nedeni, temel nedeni ne size göre?
Öncelikle tabii Batı Trakya coğrafyasını çok iyi analiz etmek ve bilmek lazım. Türkiye için neden diğer coğrafyalardan, gönül coğrafyalarından bir tık önde? Onu müsaade ederseniz izah etmeme izin verin. Türkiye'nin öncelikle gönül coğrafyası çok geniş. Dünyanın dört bir tarafında soydaşlarımız, akrabalarımız var. Ama belki coğrafi olarak, coğrafi olarak bize en yakın soydaşlarımızın bulunduğu yer Batı Trakya bölgesi. İkinci olarak ve bu çok önemli, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin garantör ülke olarak uluslararası bir anlaşmayla resmi azınlık statüsünde bir topluluğun yaşadığı tek coğrafya Batı Trakya coğrafyası ve Türk Müslüman azınlığı. Türk Müslüman azınlığı bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye'nin tarafta taraf olduğu Uluslararası Lozan Anlaşması'yla bu anlaşmanın otuz yedinci ve kırk beşinci maddeler arasında verilen haklarla yüz elli bin Türk'ün yaşadığı uluslararası bir e, resmi statüde bir azınlık. Dolayısıyla Türkiye için soydaş coğrafyamız içerisinde Batı Trakya'nın böyle bir özelliği var. Garantör ülke olması açısından da Türkiye'nin burada bir koruyucu ve gözetleyici ülke, hami ülke olması söz konusu. Biliyorsunuz mübadele, yeni cumhuriyetimiz kurulurken bir mübadele yapıldı. Bu mübadelede İstanbul'daki Rumlar karşılığında Batı Trakya coğrafyasında ki Meriç, Karasu nehirleri arasında kuzeyde Rodop Dağları'nın çerçevelediği bölgedir. Bu bölgedeki Müslüman Türk azınlığı hariç bırakıldı. Ve şu an yüz elli bin Müslüman Türk o coğrafyada yaşamakta. Peki yaklaşık yüz seneye yaklaşan bu zaman dilimi içerisinde Yunanistan'ın içerisinde yaşayan ve Yunan vatandaşı olan ve azınlık statüsünde olan Türk Müslüman azınlığının insan haklarına ilişkin e, karnesi nasıl seyretti? Yunanistan'ın bu anlamda karnesi maalesef zayıflarla dolu olduğunu söyleyebiliriz. Öncelikle tabii Lozan Anlaşması'nın müteaddit defalar ilgili maddelerinin gerek eğitim özerkliği, gerek din özerkliği, e, gerek Türk kimliğinin, etnik Türk kimliğinin inkarı, gerekse de vakıf mallarının orada Osmanlı coğrafyasından kalma vakıf mallarının Müslüman Türk azınlığına iadesi veya vakıf mallarının idaresiyle alakalı birçok konuda Yunanistan'ın azınlığın haklarını yıllar içerisinde Gökhan Bey aşındırdığını, Cumhurbaşkanlığı kararnameleri, meclis kararları, Bakanlar Kurulu kararlarıyla e, aslında uluslararası haklarla garanti altına alınan birçok e, hakkın azınlığın elinden iç mevzuat uygulamalarıyla zaman içerisinde ve çok planlı bir şekilde azaltıldığını görüyoruz. Öncelikle tabii etnik Türk kimliğinin inkarı var. Bu insanlar şüphesiz Türk, Müslüman azınlık olarak Lozan'da geçtiğini iddia etmek üzerinden Yunanistan yıllardır buradaki insanların etnik kimliğini inkar ediyor. Daha bu yılın başında Yunanistan'ın bir önceki Cumhurbaşkanı, e, hatırlarsanız iki bin on yedide Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyaretinde Atina'da çok tartışma konusu olmuştu o kişi. Ocak ayında Batı Trakya'ya bir ziyarette bulundu ve buradaki azınlık Yunan Müslümandır dedi. Halbuki orada on üçüncü yüzyıldan beri, çok, çok daha öncesi var ama mevcut Türk Müslüman azınlığının geçmişi açısından diyelim, Türk Müslüman nüfusunun geçmişi açısından sekiz yüz yıllık bir, sekiz yüz yıllık bir varlıklar olduğu biliniyor. Dolayısıyla onların gayet de Türk Müslüman topluluğu olduğu biliniyor. Diğer taraftan adında Türk ibaresi geçen dernekler yaklaşık otuz yıldan beri, otuz beş yıldan beri kapalı, yasaklı, dernek tabelaları sökülmüş durumda, kapatılmış durumda. iki bin sekiz yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin on birinci maddesinin ihlalinden A İ H M'in verdiği kararlar olmasına rağmen ve Avrupa Birliği üyesi olmasına rağmen Yunanistan bin dokuz yüz seksen bir yılından beri Yunanistan bu kararları uygulamıyor. İç mevzuatta topu taca atıyor, zamana yayılıyor, yayıyor ve do- dolayısıyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamıyor. Ve bugün Batı Trakya'da Türk demek veya Türk diye bir e, oradaki e, topluluğu maalesef nitelendirmek Yunanistan açısından bir suç unsuru olarak gözüküyor.
Hı hı.
Diğer taraftan bin dokuz yüz on üç Atina Antlaşması'yla o zaman e, oradaki e, topluluğun, sonradan azınlık olan topluluğun dini özelliğine ilişkin ve kendilerini temsil edecek dini otoriteler, yani müftülerin seçimine ilişkin bir takım e, uygulamalar e, iki ülke arasında anlaşmaya varılmıştı. Bunların içerisinde azınlığın kendi dini otoritesini, yani müftülerin kendi seçmesi vardı. Fakat Yunanistan bin dokuz yüz seksen beş ve doksanda İskeçe ve Gümülcine müftülerinin o zaman vefat etmesinden sonra yeni bir teamül başlatarak müftüleri azınlığın değil, azınlığın seçmesinin değil, kendisinin e, atamasını getirdi ve dolayısıyla dini özellik açısından da böyle bir ihlal yaptı. Eğitim özelliği ile alakalı tabii hem Lozan'dan kaynaklanan, ki Lozan Antlaşması'nda azınlığın kendi okullarını kurma, yönetme, idare etme ve bunun dışında çift dilli okullarla alakalı da Yunan devletinin bu konularda her türlü desteği vermesine ilişkin bir takım haklar ve taahhütler olmasına rağmen gelinen noktada neyi görüyoruz? Maalesef bin dokuz yüz ellilerde ve altmışlarda açılan, o zaman e, konjektür gereği iki ülke arasındaki ilişkilerin iyi olduğu dönemlerde açılan, daha sonra Yunanistan'ın devamını getirmediği, okulların fiziki şartları kötüleştiğinde iyileştirmediği iki tane okulumuz var. Celal Bayar Azınlık Lisesi ve Muzaffer Salihoğlu Azınlık Lisesi. Bu okullarımızın tabii çok ciddi sorunları var.
Diğer taraftan Gümülcine Medrese Hayriyesi var Gümülcine'de. Bu okulun Türkçe müfredatlarına daha seksenli yıllarda müdahalelerde bulunduğu, Türkçe ders sayılarına e, müdahalelerde bulunduğu, bu okula giden bizim azınlık mensubu e, gençlerimiz, çocuklarımız. Bu okulları İmam Hatip muadili gibi düşünebiliriz. Yunanistan yıllarca bu okullara müdahale etmek, kendi atadığı müftüler yüzünden okulları idare etmeye çalıştı. Okul encümen heyetlerine, okul aile birliklerine müdahale etmeye çalıştı. En son yirmi dokuz Temmuz iki bin yirmide çıkarmış olduğu kanunla maalesef bu okulların özelliğini de ihlal etmiş oldu. Diğer taraftan tabii e, azınlık okulları, anaokullarıyla alakalı e, azınlığa anaokulu açmak, çift dilli anaokulu açma izni verilmiyor. E, Batı Trakya'da azınlığın içerisinden bu, bu tür okulları açmak isteyenlerin iki bin on bir yılından beri dilekçeleri cevaplandırılmıyor. Tabii eğitimle alakalı sayısız şey e, söyleyebiliriz. Fakat e, şunu belki söyleyerek e, eğitim konusunu e, bitirmek lazım. E, bin dokuz yüz elli bir Kültür Anlaşması, bin dokuz yüz altmış sekiz Kültür Protokollerinden de e, garanti altına alınan eğitimin az, azınlığın eğitim haklarına ilişkin birçok konuda Yunanistan işi zamanına yayıyor, kulağın üstüne yatıyor, görmemezlikten geliyor. Bugün birçok köyde azınlık okulları kapanmakta. Bazıları evet öğrenci olmadığına kapanmakta ama çok büyük bir kısmında ilgisizlikten, alakasızlıktan kapanmakta. Diğer taraftan Yunanistan Avrupa Birliği üyesi. Fakat Avrupa'nın, Avrupa coğrafyasının e, cami olmayan tek başkenti Atina. Başka bir husus, e, Yunanistan'ın Avrupa Birliği üyesi olmasının yanı sıra Avrupa Birliği'nde coğra- e, ekonomik olarak en az gelişmiş bölge Batı Trakya bölgesi. Bugün Batı Trakya maalesef tarımla e, uğraşan ama tarımı da teknoloji ağırlıklı tarım e, yapamayan bir bölge ve gitgide birçok Balkan coğrafyasında olduğu gibi e, Avrupa içlerine ve İskandinavya ülkelerine göç vermekte. Tabii bu Yunanistan'da maalesef işine gelmekte. Burada aslında bir ekonomik muhasarada olduğunu söyleyebiliriz. Vakıf mallarıyla alakalı, evet, buyurun.
Sayın Eren, e, e, süremiz daralıyor. Tabii e, güzel özetlediniz, güzel bir giriş yaptınız.
Evet.
Anlaşıldığı kadarıyla birçok alanda, ekonomik, sosyal, kültürel e, alanda, örneğin eğitimdeki çifte standarttan bahsettiniz.
Evet.
Yunan devletinin tavrı bu şekilde. Peki Yunanistan halkı, e, halkın bakış açısı nasıl oradaki e, Türklere?
Yani şunu söylemek lazım. Yunanistan maalesef Batı Trakya azınlığını e, hakiki Yunan vatandaşı olarak görmüyor. Keşke böyle görse. Bunu çok isteriz. Aslında böyle görmesi lazım. Yunan halkının ise Batı Trakya Türk azınlığında hiçbir sorunu yok. Yıllardır orada barış içerisinde yaşamakta. Bakınız Batı Trakya'da yüz elli bin Türk Müslümanın Yunan, Yunan pasaportu taşımakta. O ülkeye vergi vermekte. Orada siyaset yap- yapmakta. Türk milletvekilleri var parlamentoda. Belki bilenler bilir, doksanlı yıllarda yüzde üç barajı zamanında kurulmuş, rahmetli Doktor Sadık Ahmet'in kurmuş olduğu D E P Partisi'nin e, meclise milletvekili sokmasından dolayı Türkler meclise giremesin diye o zaman kendi partileriyle yüzde üç barajı getirilmişti. Bu sefer oradaki mevcut siyasi partiler içerisinden Türk milletvekilleri Yunanistan'da aktif siyasetin içerisine girdi.
Halklar arasında açık söyleyeyim bir sıkıntı yok. Tabii ki her ülkede Gökhan Bey, Avrupa'nın birçok ülkesinde bilhassa on bir Eylül sonrası, daha sonra iki bin sekizdeki ekonomik kriz sonrası, sonra iki bin on birdeki mülteci akını sonrası Avrupa'nın birçok ülkesinde aşırı sağ popülizm yükselmekte. Bundan Yunanistan'da nasibini almakta. Altın Şafak diye bir parti var. Almanya'da da bu böyle. Birçok e, hatta e, dünyanın refah ülkesi olarak gösterilen İskandinav ülkelerinde de bu böyle. Ama bunlar yine marjinal, azınlıkta. Yunan halkının Batı Trakya Türk azınlığında herhangi bir sorunu yok. Çünkü o insanlar hakikaten bizim Batı Trakya'daki azınlığımız, e, Türkiye'nin garantör olduğu azınlık çok barış, barışçıl, e, çok çalışkan, ekonomik olarak bu ülkeye katkı vermek isteyen, daha çok Yunanistan'a katkı vermek isteyen bir tutum içerisinde. Fakat Yunanistan bir türlü bu güvenlikçi, aşırı tutucu bakış açısından kurtulamamış durumda ve Batı Trakya Türk azınlığına maalesef bir milli güvenlik sorunu olarak bakıyor. Baktığı için de son olarak şunu söyleyelim, belki vaktimiz bitiyor. Türkiye ile Yunanistan arasındaki ilişkilerde Batı Trakya Türk azınlığını bir koz olarak görüyor her sefer. Halbuki bu insanlar Yunan vatandaşı ve bu ülkede yaşıyorlar ve yaşamaya devam edecekler. Dolayısıyla ama diğer taraftan Türkiye'nin de garantör olduğu bir azınlık. Dolayısıyla bunları göz önüne alarak son olarak şunu söylemek lazım. Bu coğrafyada Yunanistan'ın Türk azınlığına ilişkin daha sadece bir bakış açısı, daha rasyonel bir bakış açısı, güvenlik perspektifini daha azaltıp oradaki insanların ekonomik seviyesini, sosyal refah seviyesini arttırmaya bir bakış açısına sahip olması lazım. Bu da özgüvenle alakalı Gökhan Bey. Bakın Türkiye son yirmi yılda muazzam bir özgüven inşa etti. Azınlıklara ilişkin, gerek gayrimenkul vakıf mallarının iadesiyle alakalı, direkt diğer konularla alakalı inanılmaz gelişmeler yaşandı. Eğer özgüveniniz varsa, ayaklarınız üzerinize sağlam basıyorsanız bunları yaparsınız. Maalesef Yunanistan bunu yapamıyor. Doğu Akdeniz meselesini takip edenler Yunanistan'ın uluslararası hukuku içe saydığını hayretle takip e, görüyorlar. Fakat Batı Trakya'yı yetmiş seksen yıldır takip edenler uluslararası hukukun müteaddit defalar ayaklar altına alındığını bildiği için Yunanistan'ın bu tavrını e, maalesef e, maalesef garipsemiyoruz. Onu da söylemek lazım. İnşallah önümüzdeki günlerde Batı Trakya e, meselesinin ben Türkiye'de ve Türk toplumu nezdinde daha yakından takip edeceğini umuyorum. Çünkü dediğim gibi özellikle bir e, bölge. E, İnşallah oradaki soydaşlarımız da Yunanistan'ın rasyonel politikalara dönmesi ve Türkiye'nin her zaman zaten barış çizgisinde olmasıyla daha güzel günlere kavuşacaklar diyorum.
Peki, çok teşekkürler Sayın Abdullah Eren bizimle katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Noktalayacağız ama öncesinde